Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nafileler için namaza durma niyeti yeterlidir. Belirlemeye ihtiyaç yoktur. Bu nafileler müekket sünnet ve gayri müekket olması fark etmez. Ancak belirleme yapmak daha faziletlidir. Mesela teravih namazı için belirleme yapmak ihtiyat gereği iyidir. Bu ihtiyata ihtiyaç şu örnek içindir. Kişi teravih kılan bir cemaata sonradan yetişse, farz mı, teravih mi kılıyorlar bilmese, farza niyetlenip imama uysa, bu kişinin namazı farz olmaz, teravih dahi olmaz, nafile olur. Çünkü farzı kılmadığı için teravih kılamaz. İmamın imamlığa niyet etmesi de şart değildir. Fakat cemaatin imama uymaya niyet etmesi gereklidir. Ancak arkada imama uyan kadınlar da varsa, imamın o kadınlara imamlık etme niyeti getirmesi gerektiğini söyleyenler de olmuştur. Niyetin iftitah tekbiri ile yapılması eftaldir. Tekbirden önce yapılabilmesi için niyet ile tekbir arasına namaz harici bir şey girmemelidir. Çoğunluğa göre ise tekbirden sonra niyet sahih değildir. Diğer görüşe göre Sübhaneke duasından veya Eûzü'den önce yapılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.